S G K Güncel Haber programından herkese merhaba. Bu haftaki konuğumuz yine geçen hafta kendisinden, tecrübelerinden yararlandığımız sosyal güvenlik uzmanı Serdar Ateş. Serdar Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Erhan Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz görüşmeyeli.
Sağ olun. Biliyorsunuz geçen hafta e, bazı gelen e, sorulara ve maillere e, cevap vermiştik.
Birlikte cevap vermiştik.
E, ve süremiz bittiği için yarım kalmıştı.
Evet.
Bunun devamı niteliğinde olan bir programımız bu.
Evet.
E, şimdi sorularda devam etmek istiyorum. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
Şu an isterseniz ben sizin sorunuzu cevaplayayım.
Öncelikle.
Daha sonra sizin de bilgilerinizi, e, engin tecrübelerinizden yararlanmak için bir iki sorum olacak size.
Tamam. Tabii. Şimdi şöyle bir şey var. Öncelikle çok e, önemli bir soru.
Evet.
Bunu geçen haftaki programda soramamıştım. Sürenin yetersizliğinden dolayı. Şöyle, kurumlar arası biliyorsunuz mesela bir Bağkur diyelim, bir S G S S K diyelim eski tabiriyle.
Evet.
Şu an biliyorsunuz dört A oldu. E, kişiler hangi kurumdan e, ne kadar maaş alacağını tam anlamıyla bilemiyorlar.
Evet.
Özellikle de bizim ilke danışmanlık firmamızı arayarak ilk sordukları soru, ben ne kadar yatırırsam ne kadar maaş alırım.
Evet. Evet.
Bu konularla ilgili çok mailler var, çok sorular var. Serdar Bey, özellikle sizden e, bu paraların yüksek yatması, emekli aylığını yüksek alması anlamına mı eşittir?
Evet. Şimdi bakın, e, siz de çok iyi bildiğiniz gibi sistem çok değişti.
Evet.
Yani e, bir beş bin gün prim ödeyen bir vatandaş dokuz bin gün prim ödeyen vatandaşa göre daha iyi aylık alma imkanları bulunuyor.
Daha yüksek.
Daha yüksek aylık alma imkanları bulunuyor. Bunun için özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız yurt dışındaki süreleri borçlanmadan evvel özellikle ilke danışmanlıkta çalışan e, uzman personelimizden bilgi almalarını tavsiye ederim. Çünkü o tarihlerde yapılacak bir hata aynı parayı ödemenize rağmen yaklaşık üç yüz lira kadar eksik aylık almanıza neden olabilir.
Serdar Bey, çok özür dilerim. Bu çok önemli bir konu.
Evet.
Yani bunu bence hemen geçmeyelim. Bir, bir iki dakikamızı ayıralım.
Evet.
Şimdi e, bu anladığım kadarıyla kişinin çalıştığı tarihlere mi bağlı? Yani o tarihleri ödemeye mi kapsıyor ya da bin dokuz yüz iki bin öncesi, doksan dokuz öncesi çalışmaları mı kapsıyor?
Evet. Şimdi sistem öyle bir hale getirildi ki iki binden sonra ne kadar çok hizmetiniz varsa o olumsuz yansıyor.
Evet. Evet.
iki binden önce ne kadar çok hizmetiniz varsa aylığınız o derece yükseliyor. Hatta şöyle bir örnek vereyim ben size. iki bin ön, emekli olduğunuz sürelerdeki tüm ödem, prim ödeme günleriniz iki bin öncesi ise bugün alacağınız asgari aylık bin elli lira civarındadır. Ocak ayı zammı da hariç olmak üzere.
Evet.
Peki.
Ama iki binden sonra ne kadar çok hizmetimiz olursa bu aylığınızın düşmesine neden oluyor.
Anladım. Yani kişiler burada para yatırırken ya da bir başvuru yaparken yüksek maaş alması için neye dikkat etmesi lazım?
Şimdi yüksek maaş alması için e, yurt dışı borçlanma sürelerinde hangi süreleri borçlanacağını bu işi bilen, bu işte uzman olmuş kişilerden, özellikle ilke danışmanlık uzman elemanlarından faydalanmalarını ben salık veririm.
Evet.
Çünkü oradaki yapılacak ufak bir hata aylıkların dediğim gibi üç yüz lira düşmesine neden olabilir.
Serdar Bey, ben e, yanılmıyorsam ilke danışmanlık firması olarak danışmanlık ücreti almıyoruz.
Almıyoruz.
E, peki e, diğer firmalar, diğer e, bazı uzman firmaları biliyorsunuz bir bedel karşılığı yapıyor.
Almıyoruz. Evet.
Bu da anladığım kadarıyla vatandaşın, özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşları biraz böyle itiyor gibi.
E tabii yani olumsuz etkiliyor. Bize mesela sizin de söylediğiniz gibi arayan vatandaşımız ben kurumlara ne öderim, ne aylık alırım dedikleri zaman biz onlardan kısa bir süre izin isteyip aylıklarını yüzde doksan dokuza yakın bir rakama doğru olarak söylüyoruz.
Evet. O zaman bu sorusuna hemen hemen bir beş dakika on dakika içinde bir cevap verilebilir.
Mutlaka veriyoruz.
O zaman e, yapacağımız tek bir şey var. E, bundan sonraki süreçte vatandaşların, özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlara buradan seslenmek istiyorum. E, yoğunluğu Fransa'da olan, e, yine aynı şekilde Almanya'da olan, Hollanda'da olan, İsveç, İsviçre'de olan, Avusturya ve Avustralya'da olan, buralardan bize çok yoğun talepler geliyor. Böyle sorularınız geliyor. Hiç çekinmeden sıfır üç yüz on iki dört yüz otuz üç on altmış numaralı telefonlardan gerek Serdar Bey'e gerekse uzmanlarımıza buradan ulaşıp sorularınızı rahatlıkla sorabilirsiniz. Kesinlikle oradaki uzmanlar size bu konuda yardımcı olacaklardır. Bu konuda çekinmeden bir daha ısrarla söylüyorum. Türkiye'deki yeni çıkan yasalarla ilgili, değil mi Serdar Bey?
Evet, evet, tabii ki, tabii ki.
Kapsayalım, geniş alalım. Yeni yasalarla ilgili istediğiniz zaman bizim ilke danışmanlık firmalarımızı arayıp buradan danışmanlık ücreti ödemeden cevaplarınızı alabilirsiniz.
Gayet net, herkesin anlayabileceği dilde açıklamalarda bulunup kendilerini bilgi yönünden tatmin ederiz.
Evet. Kesinlikle.
Orada bir sıkıntımız olmaz.
Şimdi
Ben bu arada sizi kutluyorum.
evet.
Fransa'da e, büronuzu açmışsınız.
Sağ olun.
Stuttgart'taki yoğun taleplerimiz de, Fransa'daki yoğun taleplerimiz de zaten ortada gelen telefonlardan, maillerden hayırlı olsun diyorum.
Evet. Yoğunluk var. Sağ olasın.
Ve ben bu arada e, Fransa için de önemli bir konu. Mavi kartlarla ilgili sizin görüşlerinizi, bilgilerinizden faydalanmak isterim.
Evet. Şimdi mavi kart biliyorsunuz e, Türk vatandaşlığından çıkanlara verilen eski adıyla pembeydi.
Evet.
Şimdi mavi karta geçtik. Mavi kartla ilgili e, gerçekten çok büyük talep var. beş milyona yakın yurt dışında yaşayan vatandaş var Serdar Bey. Bunlar tabii ki e, tam anlamıyla bir bilgi karmaşası içindeler. Yani e, kısacası her kafadan bir ses çıkıyor.
Evet.
Ama aslında doğru kanal Türkiye Cumhuriyeti'nin Sosyal Güvenlik Kurumu'dur.
Evet.
Doğru yer burasıdır. Bizlere de bile bazı konularda tereddüt geldiği zaman biz kesinlikle Sosyal Güvenlik Kurumu'na yönlendiriyoruz. Çünkü neden? Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil eden bir kurum.
Evet.
Ve kurumun başında çok değerli Sayın Bakanımız Faruk Çelik var. Yine kurum başkanımız çok değerli Fatih Acar var.
Evet.
Bunlar ekiplerini tam bir anlamıyla dört dörtlük çalışıyorlar. Hele ki bu son zamanlarda biliyorsunuz İstanbul'dan bir transfer geldi, Mustafa Kuruca. O da çok değerli bir insan.
Evet.
Kısacası ekipleri çok güzel. Yani bu kadroyla benim bildiğim kadarıyla kesinlikle Sosyal Güvenlik Kurumu dize yere gelmez. Kesinlikle. Burada şunu anlatmak istiyorum. Şimdi yasa gereği, e, burada özellikle de vurgulayalım. Yasalar gereği mavi kartlılar borçlanma yapamıyor. Bununla ilgili birçok başvurulara red geliyor. E çünkü vatandaşlıktan çıkan bir insanın mavi kart ile emekli olması normal değil yasalar çerçevesinde. Fakat Almanya ile ikili yapılan sözleşmenin içerisinde, değil mi Serdar Bey, sosyal hakları saklı kalmak koşulu ile, bu ne demek? İstediği zaman kişi Türkiye'de sosyal sigortalarla ilgili, emeklilikle ilgili işlemlerini yapmak için Türkiye Cumhuriyeti'ne başvurabileceği anlamına geliyor.
Evet.
Değil mi üstadım?
Evet.
Burada
Zaten vatandaşlık kanunuyla da sosyal güvenlik hakları korunmuş. Evet.
kesinlikle, yani bu aşamada özellikle mavi kartların, ben buradan ısrarla söylüyorum, borçlanma yapabileceğini dile getiriyorum. Neden? Çünkü red geldikten sonra kurumca sen emekli olamazsın, sen borçlanma yapamazsın dendikten sonra ümitlerinizi kesmeyin. Hayal kırıklığına uğramayın. Bakın yapmanız gereken çok basit. Kendiniz bile başvurabilirsiniz. Bize gelmelerine de gerek yok Serdar Bey.
Evet.
Yanlış anlamayın.
Evet.
Biz tamam burada e, kendimiz burada bir çalışıyoruz, biz hizmet ediyoruz. Ama isterse sizler de kendiniz gidip bu konuyla ilgili müracaatlarınızı bizzat ilgili konsolosluklarımıza yapabilirsiniz.
Ki bizim burada görevimiz vatandaşlarımızı aydınlatmak, onlara doğru yola götürmek.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bizden bilgiyi alabilirsiniz. İşlemlerinizi gidin kendiniz yapın. Neden? Çünkü beş milyon mavi kartlı var Serdar Bey. Bu mavi kartların bir an önce bu söylemlerimize, sesimize kulak vermeleri lazım.
Bayağı.
Artık mavi kartların Türkiye Cumhuriyeti'nin sosyal güvenlik kurumlarına en azından Serdar Bey başvuru yapmaları lazım.
Evet. Evet.
Yani bir dilekçe vermeleri lazım. Bir talepte bulunmaları lazım.
Önlerini açabilmeleri için ilk adım atmaları gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bunun için ne yapmaları lazım Serdar Bey? Neler hazırlamaları gerekiyor? Başvuru yapmaları için hangi evraklar lazım?
Şimdi e, Erkek vatandaşlarımız için yurt dışında çalıştıkları süreleri gösterir hizmet belgesinin orijinali gerekiyor.
Evet. Evet.
Bayanlar için eğer çalışıyorlarsa onlar da hizmet belgesinin orijinalinin yanında yurt dışına ilk çıktıkları günden bugüne kadarki ikamet belgesinin orijinali gerekiyor.
Evet.
Borçlanma taleplerinde.
Evet. Oradaki oturduklarına dair belge istiyoruz.
Evet, belge isteniyor.
Ve de mavi kart belgesini istiyor.
Belge isteniyor. Evet, mavi kart belgesi isteniyor.
Peki Serdar Bey, çok özür dilerim. Ee, hani dedik ya danışmanlık ücretsiz. Buradan faks bize çekseler, fakslarına cevap versek, yine ücret almasak olur mu?
Evet. Olur tabii.
Tamam, buradan hemen haber verelim.
Az evvel de söylediğimiz gibi görevimiz vatandaşlarımıza hizmet etmek.
Tamam. Yani o zaman buradan haber verelim arkadaşlar. Ee, buradan bizi dinleyen yurt dışındaki, yurt içindeki vatandaşlarımıza bir iyi haberimiz var. Ee, bizim faks numaramız var. Öncelikle onu iletelim. sıfır üç yüz on iki dört yüz otuz üç on altmış bir numaralı faksa hem Elfa'dan alınan hizmet dökümlerinizi, Meldenerscheinung diyoruz biliyorsunuz, ikametgah belgenizi, bir de mavi kart fotokopinizi. Bunları bize fakslayın. Diyeceğiniz tek kelime şu, senin üstüne atıyorum.
Evet.
Serdar Bey'in dikkatine diye lütfen formun üstüne yazın. Serdar Bey'in dikkatine diye yolladığınızda ayrıca altına da numaranızı yazın ki Serdar Bey size dönüş yapabilsin. Bununla ilgili müracaatlarınızı yapmıyorsunuz arkadaşlar. Sadece ilke danışmanlık firmasına faks çekiyorsunuz ve ne zaman emekli olacağınızı, ne kadar maaş alabileceğinizi ve ne kadar ödeyeceğinizi bununla ilgili bilgiyi almış oluyorsunuz.
Evet.
Biraz geç olabilir. Mesela bir gün sonra gelebilir. Sakın telaşa, endişeye kapılmayın. Çünkü bizim yoğunluğumuz var.
Yoğunluktan kaynaklanmıştır.
Lütfen hoş gelin. Bize bir gün e, zaman vermenizi istiyorum. E, bu arada Serdar Bey, e, son olarak gerçi sorulara girdik ama iki üç sorudan bahsettik. E, bu mavi kartları herhalde anladığım kadarıyla tam olarak anlattık.
Evet.
E, ilke, dün ilk işe giriş tarihinin önemini vurguladık.
Evet. Vurgulamıştık.
Ondan önceki programımızda.
Vurgulamıştık. Evet.
Şimdi biz bu programda son olarak kapatmadan önce beraber hem bir şeyler söyleyelim hem de benim aklımda bir şey var, paylaşmak istiyorum.
Tabii memnun olurum.
Şimdi e, Sosyal Güvenlik Kurumu e, kısa sürede olmasa da e, ilerleyen yıllarda sosyal güvenlikle ilgili özellikle yurt dışındaki vatandaşlarımızı ilgilendiren borçlanma sistemini ben kaldırabileceğini düşünüyorum. Bakın özellikle e, yurt dışı borçlanması yapan bir vatandaşımızın ödemiş olduğu parayı yedi yıl gibi sürede e, amorti yapıyor. Yani ödediği parayı çıkartıyor arkadaşlar. yedi yılın sonunda Sosyal Güvenlik Kurumu zarar yapmaya başladığını düşünüyorum. Ben şahsen, bu benim şahsi görüşüm.
Eğer böyle bir uygulama yapılırsa yurt dışı borçlanma yapmak hayal olur. Ne yapmak lazım? Ben sizin yerinizde olsam en azından on sekiz yaşını doldurmuş herkesin az önce söylemiş olduğumuz gibi L F A'dan hizmet dökümü, Melden aşağı ikametgah belgesi ve mavi kart belgelerinizle ilgili sosyal güvenlik kurumuna müracaat etmenizi, kısacası dosya açmanızı istiyorum. Ben sosyal güvenlik uzmanı olarak kendim Türkiye Cumhuriyeti'ndeki Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bu konuyla ilgili tam anlamıyla sıkıntı yaşamadığını biliyorum ama ilerleyen günlerde bu sıkıntının büyüyeceğini biliyorum. Hissediyorum. O yüzden yapmanız gerekenin bir an önce çocuklarınızın veya sizlerin veya anne babalarınızın sosyal güvenlik kurumlarına başvurmalarınızı, başvuru yapmadan önce de ilke danışmanlık firmasında gerek Serdar Bey'e gerek e, Selma Yücel Hanımefendi'ye ve de avukatlık bölümümüzde Gonca Tırnaktaş Hanımefendi'ye arayarak danışmanlık ücreti ödemeden danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Aslında bu konuda vatandaşlarımızı uyarmak son derece iyi olur.
Ekleyeceğiniz? Tabii kesinlikle biz uyarımızı yapalım.
Gerçekten iyi olur. Evet, evet.
Evet.
Ona göre vatandaşlarımız, bence de size aynen katılıyorum. Vakit geçirmeksizin e, borçlanma işlemleriyle ilgili olarak önce ilke danışmanlığa, arkasından da sosyal güvenlik kurumlarına başvurmalarında yarar vardır diye düşünüyorum.
Evet. Bunu da ayrıca neden söylediğimi vurgulamak istiyorum. Arkadaşlar biliyor musunuz? Yurt dışı borçlanmayı yapan dünyada sadece tek ülke Türkiye.
Evet, Türkiye.
Yani buradan çözebilirsiniz. Sadece bizim ülkemiz yurt dışı borçlanması yapıyor. Demek istediğim, lütfen bu konuda özellikle bir kere daha düşünmenizi istiyorum. Hepinize buradan sevgiler, saygılar diliyorum. Serdar Bey'e de tekrar çok teşekkür ediyorum.
Sevgiler. Ben de çok teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için.
Çok sağ olasın. Saygılar efendim.
Bir mukabele.
İyi günler.